Doktor Hamit Aydın'la İyilik Sağlık programından herkese mutlu günler diliyoruz. Canlı yayında programımıza hoş geldiniz diyoruz. Bugün de her zaman yaptığımız gibi. Bugün yine programımızda iki önemli konuğumuz bizimle birlikte olacak. Her gün olduğu gibi. Programımızın ilk bölümünde benim çok sevdiğim bir konu var. Tüp bebeği konuşacağız. Özellikle anne ve baba olamayanlar doğal yollarla ekran başına lütfen buyurunuz. Çünkü tüp bebek son dönemde gerçekten de çok konuşuldu ve artık o kadar çok örneğini görüyoruz ki tüp bebekle bebek sahibi olan birçok aile var. Peki siz neler yapmalısınız? Böyle bir isteğiniz varsa işte bunları konuşmak üzere Doçent Doktor Cem Demirel bizimle birlikte olacak ve programımızın ikinci bölümünde operatör doktor Kadir Uskuay bizimle birlikte olacak olan hekim konuğumuz, genel cerrahi uzmanı kendisi ve hemoroidi konuşacağız. Programımızın ilk bölümünde demin de söylediğim gibi tüp bebeği konuşacağız ama ben önce Doktor Hamit Aydın'a merhaba demek istiyorum.
Merhaba Nasibeciğim, çok iyiyim.
Nasılsınız hocam?
Ben Doçent Doktor Cem Demirel'in yaptığı işi kıskanıyorum. Açık söyleyeyim yani. Tüp bebek kadar keyifli, çok zevkli ve umut vaat eden bir iş.
Çok zevkli. Hocam bir şey söyleyeceğim ama sizin de öyle. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bana bebeğin verdiği mutluluk kadar güzellikte mutluluk <laughs> verdiği için çok öyle kendi branşınızda yadsımayın hocam. <laughs> Vallahi böyle bir durum var.
Saçı, başı, kaşı değil mi?
Aa, tabii.
Onları da küçümsememek gerekiyor.
Tabii hocam çok önemli.
Güzelliği de estetiği de küçümsememek gerekiyor.
Aynen öyle.
Çok doğru söylüyorsun.
Aynen öyle. Hiçbir şeyi küçümsememek lazım. Ama hani son dönemde tüp bebek o kadar çok revaçta ki ben şimdi mesela birçok böyle parkta gezdiğimiz yerlerde hocam ikizler görüyorum. Mesela bir tane bizim şeyde var, sitede 4 tane tüp bebeğimiz var bizim. 4 tane, bir tanesi 2, 5 tane, bir tanesi de 2, 6. 6 tane tüp bebeğimiz var. Şimdi geçen gün şey sormuşlar <laughs> anneme. Biri herhalde dedi ki siz tüp bebeksiniz. Ben demiş tüp bebeğim, tüp ne demek? <laughs> Onu anlatmaya çalışmışlar.
Onun
Çok şeker değil mi hocam?
anlatılması da biraz güç değil mi yani? O yaştaki bir çocuğa anlatmak da biraz güç.
Vay. Nasıl anlattılar hiç bilmiyorum ama çok enteresan, çok çoğaldı galiba. Hocam nasılsınız öncelikle? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Şimdi Cem Demirel, dediğim gibi çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Çünkü işin ucunda umut var. İnsanların uzun bir süredir bekledikleri ve sahip olamadıkları çocuk gibi çok önemli bir mefhumun olma ihtimali var. Evet. Zannediyorum işinizin gereği olarak böyle daha fazla gülümsüyorsunuz sizi. Çünkü böyle <laughs> aydınlık bir yüzle gördüm.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Keyifli bir iş yapıyor olmanızdan ötürü.
Sağ olun.
Türkiye son dönemlerde tüp bebek konusunda gerçekten çok ciddi atılımlar yaptı. Neye bağlıyorsunuz bunu?
Şimdi tabii biz millet olarak çocuğa çok önem veren bir toplumuz. Yani bizim için çocuk her şeyin başlangıcı, ailenin temeli. O yüzden ister istemez bu alanda biz de çok iyi olmak zorundayız ülke olarak ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu şeyde görev yapan tüm meslektaşlarımın Çok donanımlı, bilgili ve bu konuyu çok yakından takip ettiğini biliyorum.
Evet.
Yani ülkemize de nitekim hep yurt dışından hastalar geliyor. Yani orada yaşayan Türkler değil de oradaki oranın vatandaşları geliyor ülkemize.
Artık onlar da gelmeye
Çok.
Uzun zamandır öyle tabii yani.
başladılar değil mi? Biz bir şey yaşadık hocam, size paylaşmak isterim. Bir Avrupa kanalında da program yapıyorum ben. Ve bir mail geldi bize. Demişler ki Belçika'da sizin çocuğunuz olmayacak. Bir TESE yanılmıyorsam TESE denilen bir yöntem yapılmış ve sizde hiçbir şekilde sperm bulunamıyor. Sizin çocuğunuz olmayacak denmiş.
Olmaz.
Ve bundan sonra da biz programımızda tüp bebeği işlerken böyle bir tesadüfle hekim konuğumuzla irtibata geçtiler. Ve mikro TESE diye bir şey varmış Türkiye'de uygulanan ve bununla baba oldu İzleyici.
Harika.
Geçen seneki olay bu ve bunu özellikle her programda söylüyorum ki yani mesela Belçika çok gelişmiş bir ülke dersiniz, çok başarılı dersiniz ama işte maalesef tıbbın gelişmişlikle doğru orantılı gitmiyor bazen bazı şeyler. Biz daha hassasız galiba Türkler olarak.
Yani bu örnekler çok. Bize de
Öyle mi? Ben çok etkilenmiştim bir tane gördüğüm için. <laughs>
orada defteri kapatılan birçok insan gelip sonuç alıyor. O yüzden ben yani bu açıdan bizim hizmet verme açısından iyi noktada olduğumuzu düşünüyorum. Tabii bilgi üretmek, bir şeyi keşfetmek, geliştirmek, teknoloji belki onları bulma açısından onlar daha ileride ama şu anda o uygulama açısından biz yani ülke olarak tüp bebekte iyi bir yerdeyiz.
Çok çok iyi bir durumdayız. Evet. Hocam bunun bir ölçüsü var mı? Mesela ne kadar evlendikten ne kadar zamanlık bir ara geçmesi gerekiyor ki siz tüp bebek için uygun bir hastasınız diyesiniz. Onunla ilgili mutlaka bir çalışmanız vardır değil mi?
Tabii aslında yani hemen böyle bir süre geçtikten sonra olmayınca tüp bebek uygun diyemiyoruz insanlara.
Diyemiyorsun.
Önce neden olmuyor bu iş? Tabii ki en daha basit şeyler her zaman ilk tercihimiz. Hatta bazen bize gelir hastalar, o taleple gelir ama biz deriz ki durun bakalım, siz biraz kendiniz deneyin bakalım. Yani çünkü doğal yolla da bir süre sonra
İşte onun ölçüsü nedir hocam? Yani kendiniz deneyinden kastınız nedir?
klasik olarak denir ki bir yıl geçecek düzenli bir aile hayatından sonra, olmuyorsa o zaman bakacağız neden olmadığına.
Bir yıl.
Evet. Ama bu klasik bilgidir. Günümüzde ise karşımıza ya biz deniyoruz 3-5 aydır fakat nedir sorunumuz diye gelenlere biz bakıyoruz yani niye olmadığına.
En azından problemin ne olduğunu anlamak açısından bir teste tabi tutuyorsunuz değil mi?
Tabii yani bazı çok basit bir muayene, hikaye, yani hikayesini dinlemek, çok basit bir mesela erkeğin bir sperm analizi yapmak, kadının yumurtluyor mu ona bakmak, bunlar çok basit şeyler. Orada bile asıl yani önemli problemler hemen o noktada anlaşılabilir.
Anlaşılıyor.
Ama bir yıl klasik tanımda bir yıl geçecek ki siz araştırmalara girişin.
Araştırdığınız problemin kadından veya erkekten yana olduğuna ilişkin Bir mutlaka elinizde bir istatistik sonuç vardır. Genelde neden kaynaklanır tüp bebek ihtiyacı?
Burada tabii ben de bir erkeğim ama asıl problem bizde. Yani şöyle, orana vurursak %45-50 erkektir.
Erkeklerden kaynaklanıyor yani.
Erkekten kaynaklanıyor, evet.
Öyle mi? Mesela biz bunun tam tersini biliriz değil mi? Hiç kimse erkeğe pay
Yani değil mi?
Toz
biçmez.
Pek bir problem olacağını falan düşünmez yani.
kondurmaz ama öyledir.
Evet.
%35 kadına ait problemler vardır. Yani bizi tüp bebek yaptığımız hastalara biz şeye vurduğumuzda öyle bir sonuç çıkıyor. %15-20'sinde de bir neden yoktur. Yani iki tarafta normal bulursunuz.
Normaldir.
Ama erkek biraz daha şeyde.
O erkeğin problemi neden kaynaklanıyor olabilir? Sperm sayısının azlığı mı yoksa kaliteli sperm olmayışından mı kaynaklanıyor?
Tabii hepsi yani sperm sayısı az olabilir, hareketi iyi olmayabilir, şekli iyi olmayabilir. Dışarı çıkmasında problemler olabilir. Geniş bir şey var.
Evet.
Ama temelde sperme ait doğal yolla gebeliği sağlayamama nedenleri var.
Erkekten veya kadından olması problemin sizin tedavi protokolünüzü değiştiriyor mu?
Değiştiriyor tabii.
Değiştiriyor.
Çünkü erkekte problem varsa biz daha yüzümüz gülüyor.
Değil mi?
<laughs> Çünkü evet,
Daha kolaymış. Onu bir yerde okumuştum.
Evet.
Tedavisi kolay diye.
başarı da daha yüksek erkek faktörüne bağlı infertilitede. Kadında problem varsa işte yumurtlama problemi, yumurta azlığı, kadın yaşının ileri gitmesi, endometriozis, o zaman biraz daha iş komplike oluyor ve başarı belki biraz daha düşüyor.
İş komplike oluyor yani, değil mi?
Ona göre de biz tabii ona göre şeyimizi alıyoruz, yani tedbirimizi alıyoruz. Tüp bebeğe başlarken ona göre önlemlerimizi alıyoruz.
Aslında şöyle bir soru sormayı rica ediyorum. Şimdi biz hasta olarak da galiba şansımızı yükselten ya da düşüren faktörler var. Bir de bir yandan da sizin bir tüp bebek merkezi olarak da başarıyı artıran ve düşüren faktörler var. Şimdi böyle bir değerlendirelim. Ben bir çekim yapmıştım bir laboratuvarda. Girmişsinizdir mutlaka hocam. Tabii ki hekim olarak. Şimdi bana çok ilginç geliyor. Bu sizi belki çok heyecanlandırmayabilir ama işte galoşlar giydik, her yerimizi kapattırdılar. Şuna dokunmayın, bir şey yapmayın. Ay, hiçbir şey elleyemiyorsunuz. Ve yani hani bir şey çıktı ya, karışır mı işte spermle döllenme sırasında acaba başka birinin çocuğu mu olur? O kadar hiçbir şey ellenmiyor ki orada. Bence karışma ihtimali yok. Yani resmen bir uzay üssü orası. Acaba bu da mı etkiliyor? Yani ne söylersiniz? Bu laboratuvar beni çok etkilemişti hocam. Çok enteresan gelmişti.
Mutlaka tabii çok hassas ortamlardır değil mi Cem Hocam?
Evet.
Yani hani yapılan işin inceliğinden ötürü bu konulardaki hassasiyetin de doğal olarak bu kadar yüksek düzeyde olması lazım değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Tabii çok doğru. Çok orası bir, yani çok kutsal bir yer. Zaten o işin mutfağı laboratuvar. Bizler hekim olarak kadının yumurtalarını iyi geliştirmekle mükellefiz. Ve laboratuvara iyi malzeme vermemiz lazım. Malzeme kadının yumurtası. Yeterli sayıda, iyi kalitede verdiğimiz ilaçlarla onu yapmak durumundayız. Dediniz ya, yani hani aileye ait faktörler var, size ait faktörler var, işlemi yürüten ekibe ait faktörler var.
Evet.
İşte bizlerin görevi klinisyenler olarak klinik tarafta laboratuvara iyi malzeme sunmak.
Kadının yumurtalarını iyi oraya vermek, erkeğin spermini mümkün olan en iyi şekilde elde edip oraya vermek ki onlar laboratuvarda bunları en iyi şekilde bir araya getirsinler.
Bir araya getirebilsinler. Onunla ilgili bir animasyonumuz da var. Mikroenjeksiyonun nasıl yapıldığına ilişkin.
Hı hı. Evet.
Evet.
Birazdan arkadaşlarım onu da verecekler. O zaman siz doktor olarak diyorsunuz ki sağlıklı bir sperm ve sağlıklı bir yumurtayı oluşturuyorum.
Mikroenjeksiyonu da gösterelim.
Laboratuvara veriyorum ve laboratuvarda mikroenjeksiyonla bu ikisi bir araya geliyor.
Bir araya geliyor.
Tüp bebeği kısaca bu şekilde tarif edebilir miyiz? Bu mu?
Kısaca edebiliriz. Yani sperm yumurtayı alıyoruz biz. Mikroenjeksiyonda spermi direkt animasyonda görürler seyircilerimiz. Yumurtanın içine enjekte ediyoruz. Klasik tüp bebekte spermi yumurtanın yanına koyuyoruz, bırakıyoruz o kendisi içine girsin diye.
Dölleyebiliyor o esnada yani, değil mi?
Evet, döllemesini bekliyoruz. Bu da klasik tüp bebek. Bir gün sonra bakıyoruz döllenip döllenmediğine. 2-3 gün ya da 5 güne kadar onların gelişimini takip edip sonra anne rahmine geri koyuyoruz bebekleri.
Bir sorumuz var. Yöneltebilir miyim hocam?
Tabii ki. Lütfen.
Doktor Hamit Aydın'la İyilik Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Twitter'dan da bize ulaşabilirsiniz. İyilik Sağlık TV adresimizdir. Bir kez daha buradan gelen bir soru var. Hemen onu okumak istiyorum. Bir izleyicimiz diyor ki ben 3 kere tüp bebek denedim. Ancak maalesef ki başarılı olmadı. 10. günde alınan test sonucunda her üçünde de düşük yaptım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hocanın adını tekrar söyleyeyim. Doçent Doktor Cem Demirel ama maalesef hastane adı kurallar gereği verilemiyor. Siz lütfen bize ulaşın, yardımcı olsun arkadaşlarımız. Bunun dışında yapabileceğim hiçbir şey yok inanın. Ama Doçent Doktor Cem Demirel'in adını zikredeyim. Kadın hastalıkları doğum uzmanı. Tüp bebek başka bir alan zaten. Onu da söyleyeyim, bir artı yapılan uzmanlık dalı. Onun da tekrar söylemesini yapayım ama ne dersiniz hocam? 3 kere bir düşük var ve izleyicimiz biraz demoralizasyon var galiba bunun içinde. Ne tavsiye edersiniz? Yani şeyi de çok merak ediyorum. Denemeyi bırakma sayısı var mı mesela? 10 kere denedik, artık bırakın. Gerçi ben bir 11 çekmiştim biliyor musunuz? 11. denemede tüp bebekle bebek sahibi olan bir kadın çekmiştim. Hatta sizin hastanenizde çekmiştim, hatırlarsınız. Çok geri daha bu, böyle 1,5 sene falan oldu.
O zaman çok şey olmamak, ümidi kesmemek lazım değil mi Cem Hocam?
Evet.
Ne söylersiniz hocam?
Yani hani 10 kez bile denenebilir.
Şimdi tabii tüm bulguları bir masaya koymak lazım. Acaba altta yatan bu neden olan başka bir şey var mı? Onu atlamamamız lazım. Bu genellikle tekrarlayan denemelerde bu şekilde başarısı olduğunda bazı testler yapıyoruz. Acaba bunun açıklayan bir şey var mı diye. Bu testler kadının işte rahminin içine bakıyoruz bazen. Erkeğin ve annenin ve babanın genetik yapısını araştırıyoruz. Spermi daha detaylı bazen araştırıyoruz. Kadının pıhtılaşma sisteminde bazı sorunlar var mı ona bakıyoruz. Bağışıklık sistemiyle ilgili sıkıntılar var mı? Onun bir çalışma paneli var ki orada acaba bizim buna neden olan bir şey görüyor, atlıyor muyuz? Ona bir araştırmasını yapıyoruz. Burada bir şey çıkmadığı zaman da Önceki şeyine bakıp bulgularına, tedavi performansına, geliştirdiği embriyoların, bebeklerin yani gelişimine, bunlara göre biz diyoruz ki ya devam edin. Bu bir şanssızlık da olabilir. Yani hiçbir şey olması gerekmiyor bazen. Gerçekten 4'te, 5'te, 6'da oluyor. Bu biraz da şans. Devam edin diyoruz ama bazen diyoruz ki yani bu şansımız çok düşük ya da beklentimiz düşüyor.
Maliyetin haricinde hani bu şansı tekrar etmenin herhangi bir sakıncası var mı?
Şimdi tabii
Yani varsayalım ki aile hani masrafı neyse ben ödeyeyim ama şansımı bir kez daha denemek istiyorum derse var mı bir sakıncası?
evet. Bazen biz tabii yapabilir onu ama bazen biz de denememe yolunda aileyi şey yapıyoruz yani.
İkna ediyorsunuz.
İkna ediyoruz çünkü neticede yaptığınız yine de bir cerrahi müdahale, yine de bir girişim, yine de bir beklentiniz çok düştüyse bir ümit vermek bile insana bir psikolojik travma.
Müdahale. Hı hı.
Yani o yüzden biz
Genel anlamıyla 4-5 kez mi tavsiye ediyorsunuz?
aslında hiç böyle kurallar koymamak lazım.
Koymuyorsunuz. Yani hastaya ve hastalığa göre değişir diyorsunuz, değil mi?
Yani herkes farklı. Evet. Evet, herkesin durumu çok farklı. Bazen bir kerede de işi kapatabiliriz. Bazen 5 kere yapar olmaz ama biraz daha gayret gösterin diye biz de onları motive edebiliriz.
Bir de başka bir şey, birkaç tane yöntem var galiba yeni. Benim mesela arkadaşımın düşükle sonuçlandı. 3-4 tane tüp bebek girişimi. Ve böyle hani çok da başka başka yerlerde de yaptırdı. Çok da hani umut bağladı. Sonra hocam bir genetik bir şey aldılar. Kromozomlarına baktılar. Meğerse onların kromozomlarla ilgili eşiyle problem.
Bir anomalisi varmış ha.
Evet.
Evet.
Pregenetik bir şey.
Preimplantasyon genetik tanı.
Genetik tanı.
Evet, evet.
Mesela bu da çok enteresan bir şey. Bilmiyorum siz de uyguluyor musunuz?
Tabii, tabii.
Değil mi? Artık çok yaygınlaştı galiba.
Tabii.
Galiba başarıyı arttıran böyle yan faktörler var anladığım kadarıyla.
Tabii. Yani mesela dediğinizde neden bulunmuş, niye tutmadığını, anne babadan biri genlik yapısında bir değişiklik var.
Evet.
Bunu tespit ettiğiniz anda o zaman bunun çözümü de var. Bebekleri anne rahmine koymadan ayıklayabiliyorsunuz.
O genetik problemi, bozukluğu falan ayıklıyorsunuz, öyle mi yerleştiriyorsunuz?
Yani bozukluğu ayıklıyoruz, evet. Evet, o zaman sorunu bir şekilde çözüyorsunuz.
Evet. Dünyada çok uygulanan, sıklıkla uygulanan bir yöntem yoksa Türkiye bu konuda iyi bir noktada mı?
1990'dan beri yapılıyor tabii ama Türkiye'de de bunu çok iyi yapan merkezlerimiz var. O konuda da yani başarılı bir noktadayız. Ama 90 yılından beri yapılıyor bu işler.
Rahatlıkla yapılıyor ve bu şekilde çocuk sahibi olan birçok çift vardır mutlaka, değil mi?
Evet. Çok, yani çok, çok var.
Var mı öyle ilginç bir öyküsü Doktor Cem Demirel'in?
Vallahi genellikle yani çok çok öykümüz var. Birden sorunca insanın aklına
Çok öykü var.
Ben şey sorayım, bu hafta hiç müjde verdiğiniz oldu mu?
gelmekte zorlanıyor. Tabii. Yani buraya gelirken
Çok güzel.
Öyle mi?
Çok güzel.
kalbini gördüğümüz hastalarımız oldu.
Ay ne güzel.
Harika. Her gün size alalım bir kez program o zaman hocam.
O yüzden
Böyle her gün bir müjde
sağ ol.
Hocam bence oraya şey yollayalım, canlı yayın arabası yollayalım.
varsa buraya gelişinde bir şey var yani.
O daha enteresandır.
Değil mi?
O yaşanan heyecanlar, maalesef hani
Çok.
Tahmin ediyorum.
kimi zaman üzüntüler çok enteresandır. Bir izleyicimiz diyor ki ben tüp bebek uygulaması yaptırdım.
Tabii.
Çok şükür ki tuttu. Şu anda 3,5 aylık gebeyim.
Hiç yerimden kalkmıyorum. Parantez içinde korkuyorum yazmış. <laughs> Acaba herhangi bir sakıncası var mı? Bir de biz eşimle hiç cinsel hayata girmiyoruz. Acaba bunun için ne söylersiniz? Doktorum hiçbir şey söylemedi demiş. Siz ne söylersiniz? Size güvendi herhalde diyeceğiz. <laughs> Peki.
Ben o zaman cesur şeyler söyleyeyim. Birincisi, böyle yatmanın hiçbir anlamı yok.
Gereği yok.
Gereği yok.
Evet.
Yani rahat olsun lütfen.
İyi, çok iyi. Hı hı.
Hiç yatmayla olacak düşüğü önleyemezsiniz.
Hı.
O bir. İkincisi, normal bir gebelikte, yani kanama yoksa, bir ağrı yoksa, herhangi bir sorun yoksa normal cinsel yaşama da devam edebilir. Bu normal gebelik için de tüp bebek için de
Hı.
Geçerli.
geçerli bir şey. O yüzden böyle gereksiz kısıtlamalar anlamı yok. Eğer başka bir
Peki niçin tüp bebek ile düşük arasındaki ilişki hep düşüğün lehine? Yani hani tüp bebek yapıldığı zaman daha fazla düşük olur gibi bir kanaat yok mu toplumda? Var.
var ama doğru değil yani.
Değil, değil mi?
Doğru değil yani.
Evet.
Doğru değil. Bir de ne demişti? Son
Cinsel hayatı ve düşük problemini sormuştu.
Cinsel hayat.
Onun için bunlar önemli. Bir de galiba bu korku insanlarda, hani tüp bebek çok zor oldu ya da olacak bundan sonrası da sürekli yatayım. Böyle bir izlenim hep var.
Var var. Ama bu biraz da tabii biraz da şeyden kaynaklanıyor.
Hayatını hastane getirmeye çalışanlar var biliyorsunuz, yani tüp bebek yaptırdı diye.
Çok zor sahip oldukları zaman da kaybetmemek için biraz normalden fazla tedbir alıyorlar, değil mi?
evet. Evet.
Tüp bebekle bebekler daha mı güzel oluyor acaba?
Evet tabii.
Benim böyle bir tezim var hocam. Ben yayına çıkardım çok tüp bebek. Tabii yıllardır hani sağlık sektöründe olduğum için. Hatta bir gün alalım inşallah.
Peki ben size bir soru sorayım. Yani Türkiye'deki ilk tüp bebeklerin ismini biliyor musunuz?
Sorun. Aa, bilmiyorum ama 78 yılında dünyada ilk olduğunu biliyorum.
Hocam biliyor, mutlaka biliyor.
Zor bir soru.
Ha?
Biliyordum ama şimdi hatırlamıyorum.
Ben biliyorum yani.
İkizler mi?
İkiz. Tabii tabii.
Ayşe ile <laughs> Serap.
Değil. Ben şimdi bu şakayı falan yapıyorum. Bir arkadaşım biri Aygaz, biri İpragaz demişti. Çok gülmüştük.
<laughs> Aa, hocam.
Değil tabii. Kenan ve Evren.
Kenan Bey.
Kenan ve Evren. Aa, erkek
Aa.
Ha, evet.
hem de iki tane. Peki ne güzel. Ama 78 yılında ilk dünya üstünde tüp bebeğin, hatta o da hamile kaldı geçen sene, normal yolla doğurdu.
Evet.
Onu da gazete haberinde okudum.
Evet, evet. Louise Brown.
Çok enteresan bir sarışın, adını hatırlayamadığım. İlk tüp bebek dünya üzerinde 78
Değil mi? 78.
Louise Brown.
yılında. Ha evet. Ha tamam, evet Louis.
Louise Brown.
Çok da güzel bir bebeği oldu geçen sene de, çok enteresan bu. Peki hocam bir de dondurulmuş yumurta diye bir şey var. Hani kardeş isteyenler için.
Evet. Son dönemlerde de çok popüler olmaya başladı yani.
Ya da evet, sanki ben çok duyuyorum bunu protokol olarak da.
Ha?
Ne dersiniz?
Dondurulmuş embriyo.
Embriyo.
Evet.
Embriyo, evet tabii.
Yani embriyo dediğimiz, evet, yumurtayla sperm döllendi, artık anne rahmine koymaya hazır.
Pardon, yumurta mı dedim, yanlış söyledim, çok özür dilerim, pardon, döllenmiş şimdi.
Tabii biz bir ya da iki tane embriyo anne rahmine koyuyoruz. Geride kalan bir sürü geride kalan embriyo oluyor. Onları da dondurup saklıyoruz.
Ki eğer o koyduklarımız tutmazsa onları bir dahaki sefer koyalım.
Ne kadar saklanabilir hocam bu?
Anne, şimdi ülkemizde 5 yıl
Süresi var mı? 5 yıl.
Oo, bayağı.
yönetmelikte
Legal olması açısından mı 5 yıl yoksa imkanlar mı ona el veriyor?
aslında ülkemizin koyduğu bir sınır o. Her ülkenin koyduğu sınır farklı olabilir ama 8-10 yıla kadar tıbben saklanıp gebelik sağlayabildiğini de biliyoruz embriyoların.
Kardeş isteği için de aslında mesela çok güzel değil mi bu?
Tabii.
Hem onun için hem bir de eşini kaybettikten sonra mesela çocuk sahibi oldu diye arada bir gazetelerde haber çıkar ya. Bu da aynı yöntem mi?
<laughs> O biraz farklı çünkü transferden önce iki eşin de rızası olması lazım.
Farklı bir şey mi?
Yani eş kaybedildiyse bir bayan gelip bu bebekleri bana koyun diyemiyor.
Olmaz.
Diyemiyor.
Bu arada ben şeyi öğrenmiştim geçen sene. Siz mutlaka biliyorsunuz tabii. Ben böyle her şeye çok şaşırıyorum. Tıptan biri olmayınca imam nikahlı mesela kişiler hiçbir evet merkeze tüp bebek yaptıramıyor.
Tüp bebek yaptıramıyor. Tabii.
Resmi nikahının olması gerekiyor. Mesela ben bunu bilmiyordum.
Tabii tabii.
Herhangi bir iki kişi, canı isteyen herhangi bir iki kişinin gidip protokol yapıp ondan sonra da girebileceğini düşünüyordum.
Evlatlıkla ilgili de öyle çok ciddi sıkıntılar var değil mi hocam?
Tabii evlatlık
Yani hani onda da yine bir
Ama onda galiba evlilik şart değil, değil mi? Tek başına olan bir kadın ya da bir adam alabiliyordu.
yeni yeni bir yasa değişikliği falan oldu, evet. Kadınlar tek başına, evet. Yani hani
Evlenmek zorunda mıyız? Benim valla şimdi şöyle bir durumum var. Ben herhalde 40'a kadar evlenmem diyorum. Evlenince aman tüp bebek bu kadar gelişti, nasıl olsa bir bebek sahibi olurum diyorum. O da olmazsa evlat edinirim diyorum ama <laughs> bütün yollarım mı kapanıyor, ne oluyor?
çare var, yöntem var yani.
<laughs>
yok ama çok 40'ı beklemeyin. Yani bizim işimizi zorlaştırırsınız. Yani ben
40'tan sonra tüp
Öyle mi?
evet.
bebeğin ihtimali mi azalıyor hocam?
Kaçta geleyim hocam ben tam olarak?
Ya, önce evlenin, fazla beklemeyin.
<laughs>
Yani 40'tan sonra tabii şans tüp bebekte de düşüyor. O yüzden
Öyle mi?
Ne kadar hocam? Yani örneğin 28 yaşındaki bir bayana göre 40 yaşındaki bir bayanın şansı ne kadar azalır?
%50 azalır.
O bayağı.
%50.
Tabii.
Peki en yüksek yaş olarak hangi yaşta anne olabildiler? Siz kendiniz için söyleyin bunu tabii.
Evet.
Mutlaka istatistikler değiştiriyordur rakamları.
Yaş ne kadar? Yani 35 yaşın altında biz çok rahatız. Yani 35 yaşın altında başarı gayet iyi.
Hı hı.
35'ten sonra
Mesela 50 yaşında hiç hastanız oldu mu gebe kalan?
<laughs> 47 yaşında oldu.
47 yaşındaki çok yüksek.
Yani kendi yumurtasıyla tabii.
Hı hı.
Ha tabii o başka bir yöntemler de var değil mi onun dışında?
Kendi yumurtasıyla 47 yaşında doğum yapan hastamız oldu.
Kendi yumurtasıyla.
Ama bunlar çok nadir vakalar tabii. Böyle kurallar değil. O yüzden 40 yaşın üstüne geçince biraz başarı düşer.
Bu yaşlara bırakmamak lazım yani. O zaman evli, 28 yaşında evlenmiş olan bir bayan örneğin 30 yaşına kadar çocuk sahibi olmadıysa artık tüp bebek için müracaat etmeli değil mi?
Bırakmayalım, evet.
Daha fazla beklemiyor.
Tabii yani tüp bebek şart değil ama çocuk istiyorlarsa ve sorun onu gerektiriyorsa Çok da fazla kadın yaşına dikkat etmemiz lazım.
Evet hocam, kadınların yaşlarına dikkat etmeleri lazım. Yani buradan bu sonuç çıkıyor biliyorsunuz değil mi?
Sadece yaş değil yani nasibe gibi her şeye dikkat etmek lazım değil mi?
<laughs> Benim gibi bütün güzellik <laughs> malzemeleri, ürünleri.
Güzelliğe dikkat etmek lazım.
Şimdi dün birkaç tane aslında Twitter'da da soru geldi. Daha önce konuşmuştuk zaten. Gatulin içeren bir solüsyonum olduğunu söylemiştim, serumu zaten. Profesör Doktor Ana Aslan'ın formülüdür bunlar. 3 tane kullanacağınız ürün var bu setin içinde. Bu serumu bir kere kullanıyorsunuz. Geceleri cildinizin sarkmasını önlüyor ve şöyle yukarı doğru kaldırıyor. Kendi serumumdur. Kendi serumumu getiriyorum yani sizin için. Şöyle şu kırışıklıklar için hocam hani 47 dedik ya. Anne olacaklar, güzel olsunlar, zinde olsunlar. Dudak çevresine kullanabilirler. Profesör Doktor Ana Aslan'ın ürünleridir bunlar. Tekrar söyleyeyim. Anti-aging'i ilk bulan kişidir kendisi. Romanya'da yaşayan çok ünlü bir profesördür. Anti-aging'i de ilk getirendir ve nemlendirici olmazsa olmaz, cildinizi kesinlikle nemlendirmeyi ihmal etmeyin. Bunu söyleyeyim size. Ne kadar yağlı olursa olsun cildiniz, mutlaka biliyorsunuz ki nem açığını kapatmak zorundasınız. Eğer sizler de benim gibi yaşlanmayı sevmeyenlerdenseniz, ama hiçbir kadının da aman önemli değil ben yaşlanmak istiyorum diyeceğini düşünmüyorum. Ama mesela annelik zinde tutuyor bence insanları, değil mi?
Tabii güzelleştiriyor.
O çocuğa evet, kesin mesela hamilelik sonrası güzelleşiyor. Gülben Ergen mesela bence hamilelik sonrası o kadar güzel oldu ki. Şimdi o mesela hep normal doğumu savunanlardandı.
Evet.
Eğer biliyorsanız. Mesela tüp bebek eşittir sezaryen doğumu hocam.
Kesinlikle bu da yanlış bilinen bir şey.
Bilinen bir şey.
Biz mesela tüp bebek hastalarımız, onlar da istekleri varsa normal doğurtuyoruz. Çünkü her bebek çok değerli. Tüp bebek olsun ya da olmasın, her bebek çok değerli. Normal doğumda aslında bir bebeği riske atan bir şey değil. O yüzden öyle, o da doğru değil. Yani Sağlık Bakanlığı'nda zaten böyle bir şey var. Normal doğumu destekleyen politikası.
Tüp bebek ile gebe kalmış olmak sezeryan için bir endikasyon değil, değil mi? Rahatlıkla normal doğum yapabilirler.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Bir de siz dediniz ya doğum, gebelik şey yapıyor, zinde tutuyor. Bir de bazı hastalıklara karşı da koruyucu.
Öyle mi?
Gebelik ve doğum yapmak, yani meme kanserine, yumurtalık kanserine bunlar daha az
Hocam bir de
Ne güzel.
gözüküyor.
diyetten bahsediliyor ya.
Ama bahsedecek süremiz kalmadı hocam.
Bunu bir sonraki bölümde konuşalım hocam.
<laughs>
Diyet ile şeyi çok merak ediyorum. Tüp bebek bir tek cümle halinde söyleyebilir misiniz? Bir diyete ihtiyacı var mı tüp bebeğin?
Şöyle, tipik bir diyet yok ama Akdeniz yapılan çalışmalarda Akdeniz tipi beslenen, yani işte zeytinyağlı, doymuş yağ asitleri daha az kullanan, onlar da daha iyi olduğunu biliyoruz sonucun.
Daha faydalı diyorsunuz yani, bu tip beslenme daha iyi olur.
Böyle bazı çalışmalar var.
Ama onun dışında hastaların eline bu gidin bu diyeti yapın şansınız artar diye bir şey vermiyoruz.
Özel bir şeye ihtiyaç. Hocam çok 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 teşekkür ediyoruz.
Çok şişman değillerse.
Evet ama benim bir tanıdığım vardı hocam, evet. Sadece diyet yaptı, kilo verdi ve hamile kaldı.
Tabii bu başka bir şey.
Çok enteresan, bu bizim yanımızda çalışan biriydi. Biz çok şaşırdık ve ama o kadar azimle yaptı ki biz yıllarca ona dedik ki yeme bu kadar fazla. Ya bizi de çünkü tetikliyor, kek yapıyor evde, biz de yiyoruz maalesef. Ya yok ben böyle çok güzelim, eşim de beni böyle beğeniyor diye böyle kocam da seviyor böyle dedi. Sonra baktı ki çocuk olmuyor <laughs> hocam, bir zayıfladı, benden zayıftı.
Çocuk olmuyor.
Şimdi ne oldu bilmiyorum ama bebeğin dünyaya getirdi.
En azından gebe kalabildi yani.
Evet ve sadece kilo vererek.
Harika.
Çok teşekkür ediyoruz.
Akdeniz usulü beslenme diyoruz o zaman.
Evet hocam, beslesin bizi de beslesinler. <laughs> Ki saatten üstü falan çok kilo alıyoruz.
Hocam iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun. İyi ki varsınız sizin gibi hekimler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Doçent Doktor Cem Demirel bizimle birlikteydi. Kadın hastalıkları uzmanı kendisi, tüp bebeği konuştuk programımızın ilk bölümünde. İkinci bölümde hemoroidi konuşacağız. Operatör Doktor Kadir Uskuay bizimle birlikte olacak. Genel cerrahi uzmanı kendisi.